Çek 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 çek. Kameracı çek, kameracı bayrağı yaktı. Çek çek. Bayrağı burada çek. Onların milletvekili işte böyle yakar. Çek. Böyle yakar. Bayrağı burada, bayrağı burada. Çek. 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 Tamam abi.
O paşalar içeri atan adiler var ya, onlar buraya gelip konuşuyorlar. E, polis ne yapacak, savcı ne yapacak?
Alacak.
Destekleyin.
Türk, Türk, Türk alacak. Türkiye, Türk, Türk, Türk alacak. Türkiye, Türk, Türk. O bayrak öldürülecek.
Bir dinleyin. Herkes sussun. Beyler susuyorsunuz. İstemiyoruz. Kavga istemiyoruz. Burada olan her neyse bunun bir tek çözüm yeri var. O da demokratik seçimlerdir, sandıktır. Burada hiçbir Kürt kardeşimin de.
Tek yapın lan! Çıkın defanda!
Ne yapıyorsun sen ya?
Bunların hepsi kardeşi kardeşe düşürmek için, kardeşi kardeşe kırdırmak için provokasyon. Bunlara oyuna gelmeyeceğiz. Şunu bilin.
İndireceğiz onu, indireceğiz. İndireceğiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar şunu bilin. Bu, bunlar bayrak değil paçavra. Bunların ancak üç tane paçavra uğruna değer miydi burada bir polis kardeşimiz yaralandı? Üç tane paçavra yüzüne değer miydi burada kardeş kavgası çıkacak? İşte Ali Karakuş burada. Kürt kökenli benim listemin de başında. Buna itirazı olan var mı? Arkadaşlar bu oyuna gelmeyelim. Bu oyuna gelmeyelim. Bu öyle ya da böyle siyasi bir parti olarak kurulmuş. Bunu da buraya provokasyon için getirdiler. Siz bugün burada olay yapın diye getirdiler. Bunların dediğine mi uyacaksınız?
Sevgili arkadaşlar, biz öyle sözde halkların kardeşliğini savunmuyoruz. Kürsülerde ya da mikrofonlarda biz bu ülkenin kardeşliğinden yanayız diyenler aslında sokaklarda, mahallelerde çatışma üretiyorlar. Biz her yerde halkların kardeşliğinden yanayız diyoruz.